Merhabalar, ben Çimen Hülya Budak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün buğdaylı, nohutlu bir kış çorbası yapacağım. Şimdi malzemeler. Malzemelerimiz kemik suyu çıkarmak için çorbalık kemiğimiz var. Bir su bardağı bir gece önceden ıslattığımız buğdayımız var. 3 yemek kaşığı nohut, 2 yemek kaşığı un, 1 kase yoğurt, 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı ve yine üzerine sosu için zeytinyağı, limon suyu, yarım limonun suyu ve kuru nane. Tuz, karabiber. Kemiklerimizi düdüklü tencereye koyduk. Üzerine sıcak su ilave ederek yaklaşık 1 saat kadar pişireceğiz. Bir yandan kemiklerimiz kaynarken diğer bir düdüklü tenceremizde bir gece önceden ıslattığım bir bardak, bir su bardağı buğdayı yumuşayana kadar pişireceğiz. Kemiklerimiz haşlandı. Şimdi süzüyoruz. Kemik suyumuzun üzerine biraz sıcak su ilave ediyoruz. Ve haşladığımız buğdayları ilave ediyoruz. Yine nohutlarımız vardı, onları ilave ettik. Tuz, karabiber. Şimdi bunlar haşladıktan sonra üstüne terbiyesini yapacağız. Şimdi terbiyesi için bir kase yoğurdumuzun içine 2 yemek kaşığı unu boşaltıyoruz ve karıştırıyoruz. Ve birazdan üzerine de yarım limonun suyunu dökeceğim. Ve tamamen un yoğurda karıştı. Şimdi yarım limonun da suyunu ilave edip bunu kaynayan çorbamızın üzerine dökeceğim. Şimdi yoğurtlu terbiyeyi çorbamızın üzerine, kaynayan çorbamızın üzerine ilave ediyoruz.
Çorbamız hazır. Şimdi üzerine nane ve tereyağı ilave edeceğim. Tereyağla zeytinyağını beraber karıştırdım. Tereyağı eridikten sonra naneyi ilave edeceğim. Birazcık bekledikten sonra çorbamızın üzerine dökeceğiz. Tereyağı iyice eridikten sonra naneyi de ilave ettim. Evet, tereyağlı naneyi de ilave ettik. Çorbamız servise hazır. Çorbamız servise hazırdır. Afiyet olsun.